Merhaba, Macrocenter'a hoş geldiniz. Eylül'le beraber sonbaharı hissetmeye başladık bile. Fakat raflarda hala yazdan kalan sebzeler yerlerini koruyorlar. İşte bunları kışa taşımak için bir takım tarifler hazırladım sizlere. Bugün birlikte Balkanların meşhur ajvarını yapacağız. Ajvarın farklı mutfaklarda çok çeşitli tarifleri var. Fakat değişmeyen bir ana malzeme var. O da kırmızı biber. Tam da mevsiminde en güzel kırmızı biberlerden seçeceğim. Tazecik yaz sebzelerimin tümünü topladım. Şimdi sıra geldi iyi bir zeytinyağı seçmeye. Zeytinyağımı da aldıktan sonra mutfağa tarife başlamaya gidiyorum. Ajvarımızı yapmaya sebzelerimizi közleyerek başlayacağız. Kırmızı biberlerimi ve patlıcanlarımı ben fırında közleyeceğim. Onun için bir tepsiye diziyorum biraz aralıklı olarak. Ama eğer açık ateşe erişiminiz varsa tabii ki orada közlemenin lezzeti de bir başka. Ateşte közleyip kullanmanızı öneririm. Tepsiye dizdiğim sebzelerimi önceden ısıttığım fırınıma götürüyorum. Patlıcanlarımı ve biberlerimi iki yüz otuz derecede közlenmeye bıraktım. Yaklaşık yarım saat kırk dakika kadar sürecek. Ben de o sırada sosum için gereken soğanlarımı, sarımsaklarımı, domateslerimi hazırlayacağım. Ajvarı yapmaya soğanımızı kavurarak başlayacağız. Tenceremi orta ateşe aldım ve zeytinyağımı ilave ediyorum. Doğradığım soğanları ısınan zeytinyağıma ilave ediyorum. Ara ara karıştırarak beş altı dakika kavuracağım soğanlarımı. Şimdi sarımsaklarımı ekleyeceğim. Bir dakika kadar onları da kavuracağım. Ajvara lezzetini verip dengeleyecek olan üzüm sirkemi ekliyorum. Hafifçe çektireceğim. Sirkemi ekledikten sonra karışımımı kaynama noktasına ulaştırdım. Bir, bir miktar çektirdim sirkemi ve şimdi artık doğradığım domateslerimi ilave ediyorum. Suyunu çekip iyice pişene kadar bir on on beş dakika pişireceğiz. O sırada ben de közlenmiş sebzelerimi fırından alıp geleceğim. Sebzelerim bu sırada harika şekilde közlenmişler. Şimdi sıra geldi onları da soyup doğramaya. Patlıcanlarımla başlayacağım. Mümkün olduğunca tüm kabukları soymaya çalışacağım ama kalırsa çok dert etmemek lazım. Zaten blenderdan geçeceği için ufak tefek kabuk parçaları sosumuzu bozmayacaktır. Domates, soğan, sarımsak karışımımız güzelce kavruldu. Şimdi közlediğim, soyduğum ve sonra da doğradığım biber ve patlıcanlarımı ilave edeceğim. Tüm malzemem suyunu iyice çekene kadar kısık ateşte yirmi yirmi beş dakika ara ara karıştırarak pişirmeye devam edeceğim. Ajvar karışımım yirmi beş dakikalık pişme süresi sonunda suyunu güzelce çekmiş. Şimdi blender yardımıyla püre haline getireceğim. Ajvarımın kıvamı tam istediğim gibi oldu. Eğer daha kıvamlı seviyorsanız ya da siz kıvamı bu şekilde tutturamadıysanız bu aşamada tekrar ateşe alıp biraz daha suyunu çektirebilirsiniz. Şimdi ajvarımı küçük kavanozlara alacağım. Kış boyunca keyifle tüketmek için.
Kış boyu tüketeceğim leziz ajvarımı üzerine zeytinyağı ekleyerek servis ediyorum. Yepyeni tarifler için YouTube kanalımıza üye olmayı unutmayın.